بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ibn el-Heydər, Hüseyin mən, Ya ibn el-Heydər, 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 Can Zeynep, Can Zeynep, Eşq Zeynep, Aşk Zeynep, Aşk Zeynep, Ya ibn el-Heydər.
Allah Tur Dağı'nda Hazreti Musa'ya şöyle vahiyde bulundu. Falan mağaraya git, orada bir kulum var. Benim hakkımda çelişkiye düşmüştür. Onunla konuş ama sakın kırma. Hazreti Musa Allah'ın emrine uyarak belirtilen mağaraya gitti. Oldukça düşünceli ve kaygılı bir gençle karşılaştı. Genç neden Merhamet yok onlarda, taş kesilmiş kalpleri. Hüseyin'i bırak, bebeklere bak sen, solmuş güller gibi sanki susuzluktan. Hele biri var içlerinde babasını çağıran, baba su var mı? Su deyip yanan. Biri de susuzluktan perişan olmuş, ıslaklığı tatmış ama kanıyla. Hele Fırat'a bak, nasıl da kıvrak, nasıl olur da bu su haram kesilir? Oysa ki değil miydi ki bu su son peygamberin kızının mihriyesi? Genç adamın gözleri iki parmak arasında bir pire ilişti. Solgun ve bitkin bir halde yere diz çökmüş, kırık bir mızrağın desteğiyle ayakta zor duruyordu. Gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Etrafına bakıp bana yardım edecek kimse yok mu diye bağırıyordu. Tüm yakınları kan deryasında boğulmuştu ve çadırlardan çocukların feryatları yükseliyordu. Genç adam bu olayları görünce daha fazla izleyemeyip bayıldı. Kendine geldiğinde, "Ey Musa, o yalnız pir kimdi öyle? Tek başına on binlerce insana karşı savaşıyordu," diye sordu. O yüce insan ahir zaman peygamberinin evladıdır. Bu peygamberin ümmeti önce onu şehirlere